Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde 9 yıl önce evinde erkek arkadaşı tarafından silahla başından vurularak ağır yaralanan ablası Dilek Kaya ise 4 yıl önce öldürülen Mutlu Kaya'nın yıllar sonra kendisi gibi şiddet mağduru kadınlar için seslendirdiği şarkı sosyal medyada büyük beğeni topladı. Bir televizyon kanalındaki ses yarışmasıyla tanınan ve İstanbul'da katılacağı televizyon programı öncesi evinde prova yaparken 18 Mayıs 2015 gecesi erkek arkadaşı tarafından başından silahla vurularak ağır yaralanan Mutlu Kaya, sağlığına kavuşabilmek, yeniden yürüyebilmek için uzun bir tedavi süreci geçirdi. Bu süreçte erkek arkadaşının 22 Mart 2020'de silahlı saldırısına uğrayan ablası Dilek Kaya'yı da kaybeden Kaya, bir süre evine kapansa da şiddete uğrayan, öldürülen kadınlar ve çocuklar için mücadele etmeye karar verdi. Ara verdiği tedavisini özel bir klinikte sürdüren Kaya, bir yandan da müzik hocası Emrah Cebe'nin desteğiyle Diriliş adıyla yazdığı ve bestelediği şarkı için kentin tarihi mekanlarında çektiği klibi sosyal medya platformlarında beğeniye sundu. Sosyal medyada 26 Ekim'de yayınlanan klip kısa sürede milyonlarca kez izlendi.
2015 yılında biliyorsunuz sahneye çıktım ve orada böyle ilk sahneye çıktığım günü hatırlıyorum da böyle kazağımdan, elbisemden kalbimin sesi bana geliyordu. O kadar güzeldi ki maalesef devam ettiremedim. Çok kötü bir olay yaşadım. Ve aylarca yoğun bakımda kaldım. Yoğun bakımdan çıkınca konuşamıyordum dahi. 9 yıl sonra mücadele ettim ve başardım. Şarkımızı kadınlarımız için, çocuklarımız için, zulmü uğrayan tüm insanlarımız için yazdık. Çok güzel bir şarkı oldu.
Nasıl hayat acılar.